Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir seriyle karşınızdayım. Serinin adı İnternetten Para Kazanma. İlk bölümümüzde İzle Kazan adlı uygulamayı tanıtacağım. İlk öncelikle uygulamaya giriyoruz arkadaşlar. Buralar bakımda dediği için buralardan video izleyip kazanabiliyorsunuz. Şuradan en alttakini bilmiyorum. Günlük bonus 5. Her gün 5 puan veriyor. Çevir kazan. Böyle çeviriyoruz arkadaşlar. İki kere çevirebiliyoruz. İki kere çevirdikten sonra bugünlük bu kadar, biraz ara ver diyor. Bakın biraz ara vermen gerekebilir diyor. Biz de geri gelip bir daha çevir kazana geliyoruz. Böyle çevire çevire puanlarımızı yükseltiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.